Evet arkadaşlar, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Zula oynuyoruz ve istediğim gibi bölümde başlıyorum. Bir bunu atalım. Aşırı aşırı yavaş oynuyorum arkadaşlar, belli.
İki kişi. Üç kişi.
Nasılsınız arkadaşlar? Yeni nasıl geçiyor? Nasıl gidiyor hayat? Hemen ikinci maçımıza geçelim. Ya ben burada da olmak istemiyorum. Ben karşı takımda olmak istiyorum ya. Hiç güzel değil. En azından insan kesebiliyoruz biliyor musun arkadaşlar, orada rahat rahat.
Temiz iş.
Ah, gidemedim.
İntikam. İki kişi.
Evet arkadaşlar, bu maçı da kaybettim ve diğer maçımıza geçelim.
İntikam. İki kişi. İki kişi. Üç kişi. Lider katili. Kasap.
Selamünaleyküm. <laughs> Evet dostlar, maçı gene kazandık. Part yeni bölüme hemen hızlı bir şekilde geçelim. Ya gerizekalı beni bekliyor hep orada. Lanet olsun adamım.
Keskin nişancı. İki kişi. İlk kan. İki kişi.
Ama lanet olsun, adamı görmedim ki. Kanlardan dolayı adamı göremeyince öldü.
Tam kafadan. Maçı kazandın.
Evet dostlar, maçı kazandık. Yeni parta geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ve dostlar, herkese paylaşırsanız sevinirim. İyi günler, kendinize iyi bakın ve bay bay.